Değil mi biraz?
Bak bir bak resim çeksinler.
Bunu iste abiler
Tamam.
Öğrendik mi yüzme işlerini artık?
Çocukların arasına. Hocam çocuklar da bir etrafına şey yap.
Öyle mi? Aferin.
Aferin, güzel. Aferin sana. Güzel, bravo.
Her şey güzel vallahi.
Çınar Baydar, Nihan Çınar Baydar.
Elanur'cum, memnun kaldın mı eğitimden?
Nergis Bozarin Köylüoğlu, Deniz Alaz.
Diyorum seni. Söyle. Başarılar. Kutluyoruz Mirza Yiğit Özgen.
Ali Kuzey Yılmaz.
Ben de Abdullah Özyiğit. Gördün mü? Kıymetli velilerimiz, çok kıymetli çocuklarımız. Öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. sekiz yüz kadar çocuğumuz müracaat etmiş ama biz dört yüz kadar çocuğumuzla, ailemizle buluşmuşuz. Bu demektir ki yeni spor alanlarına ihtiyacımız var. Özellikle su sporlarının yapılabileceği tesislere ihtiyacımız var. Bakalım gelecek yaza kadar bu konuda bir çalışma yapalım. İnşallah onları da yetiştiririz. Kentimiz spor alanı bakımından aslında zengin. Yenişehir'de de böyle güzel bir altyapı var. Ama su sporları konusunda biraz eksik olduğumuzu ben de kabul ediyorum. Bu senelik böyle e, pandemi sonrasında böyle bir buluşmamız oldu. Bundan sonra daha iyilerine layık olan çocuklarımızı biz kavuşturmakla mecburuz, zorunluyuz. Yüzme çok güzel bir spor. Ee, yüzen bir genç hem fiziki olarak çok iyi gelişir hem de diğer branşlarda da başarılı olma şansı olur. Yüzmeyi öğrenmeyen gencimiz kalmasın diyoruz. Buraya emek veren herkese ben çok teşekkür ediyorum. Birçok alanda yaz tatilini çocuklarımızın dolu dolu geçirmesi, kendilerini geliştirmekle alakalı e, pozitif manada e, kişisel, fiziki, bilgi bakımından sosyal, e, kültürel alanda gelişimlerini sağlamak için tabii ki bizim gibi kurumlar, belediye e, bu alanlarda sorumluluk almak zorunda. Ve biz bugün Hem kültür sanat dallarında hem spor branşlarında çocuklarımıza dokunmaya, onların eğitimlerini tamamlamaya ve yaz tatillerini dolu dolu geçirmelerini sağlamaya yönelik bir çaba içerisindeyiz. Bu çabada bize destek veren kıymetli hocalarıma, yöneticilerime, müdürüme çok çok teşekkür ediyorum. Ve sizlere tabii ki sizler e, güzel çocuklar yetiştirmek ki onlar bizim her şeyimiz ve geleceğimiz. Onlara emek verdiğiniz, onlarla koştuğunuz, onlarla yakinen ilgilendiğiniz için ayrı ayrı sizlere teşekkür ediyorum. Annelere ve babalara teşekkür ediyorum. Yenişehir aslında e, okul öncesi eğitimde, Yenişehir Belediye'miz okul öncesi eğitimde Türkiye'de ilkleri yapıyor. E, ve hiç kapağı açılmamış erken çocukluk eğitimini hayata geçiren ilk kurum. Yani belediye demiyorum, ilk kurum diyorum. Ee, biz çocuklarımızı doğru yetiştirirsek onlar bizim geleceğimizi kurtaran insanlar olur. Ülkemizin geleceğini çok güçlü, sağlam ellere emanet etmiş oluruz.
Herkes memleketini alsın ama unutmasın.